Gel bakayım, gel gel gel. Gel gel gel. <laughs> Gelin gı. Gelsenize gı. Gel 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 fıstık gel.
Mehmet abim kolay gelsin.
Teşekkür ederim Yılmaz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Seni bir tanıyabilir miyiz abi?
Köyümüze. Ben 1975 Epçe Mahallesi doğumluyum.
Evet. Şöyle aydınlığa gel biraz abi. Epçelisiniz.
Evet.
Ne işle meşgulsünüz abi?
Çiftçilik, hayvancılık uğraşıyoruz.
Evet. Başka yerde çalıştınız mı daha önce?
Yok, zaten mesleğim yağlı boyacılık.
Öyle mi? Evet.
Evet, Ankara'da çalıştım. 99'da babam rahmetli olunca bu çiftçilik işi bize kaldı.
Evet. Şimdi biz davet üzerine buraya geldik sizin köyünüze.
Evet.
Ne yapacağınız abi bize?
Şimdi salamura peynir yapacağız.
Salamura köy peyniri.
Evet, köy peyniri.
Köy peyniri. Biraz önce videoda gösterdik. Kendi inekleriniz var.
Evet, evet.
Köy peyniri yapıyorsunuz. Bunun ticaretini de yapıyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Evet. Şimdi süzmeyle başlıyoruz değil mi abi?
Süzmeyle başlayalım.
Tamam, ben şöyle göstereyim. Tamam. Bakır kazanda.
Evet.
<laughs> Tamam.
Sütümüzü süzdük.
Zaten hepsini söyledim. Herhalde şunu da açalım.
Bunu ılıtacağız şimdi sütü.
Şimdi isteğe göre şimdi bunu ılıtırız. Sütünü de pişiriyoruz. Yani mayaladıktan sonra da pişiriyoruz.
Evet.
İsteğe göre.
Ama orijinalinde ılıtıp mayalıyoruz değil mi biz?
Evet, evet.
Evet. Şimdi ılıtacağız.
Evet.
Mayalayacağız bunu.
Mayalayacağız.
Ondan sonra torbalayacağız.
Ondan sonra bir de sütünü de pişir diyorlar.
Hı-hı.
Onu da şöyle pişiriyoruz. Hafif o da ılıyor tabii. Oradan sonra torbalıyoruz.
Tamam. Şimdi biz mayalama işleminde tekrar görüşürüz.
Tamam. Tamam.
Ben bu arada şu bizim burada, siz buraya ne diyorsunuz? Kiler mi, hazın evi mi? Bizim köyde hazın evi deriz biz buraya.
Şimdi eskiden bura bakkalmış. Babam burayı bakkal yapmış.
Evet.
Burada bakkal işletilmiş.
Evet.
Ben bilmem de şurada kapısı varmış söylerler. Ben çok küçüğüdüm. Bura bakkalmış, sucuk, püsküvit, işte eski bakkallarda ne olur?
He.
Onu satarmış burada.
Siz
Biz oradan kalma tüken diyoruz mesela.
buraya ama kiler gibi değil mi?
He. Kiler yani he.
Kiler. Evet. Şöyle bir gösterelim kilerde ne varmış. Ablamın kileri. <laughs> Kompostolar. <laughs> Şunlar salçalar.
Evet.
Evet. Şu da eski tencerelerden, bakır tencere değil mi?
Evet. Kirmen.
Şu da kirman.
Eski.
Yün kirmeni.
Annem ondan çok iperdi, çorap ördü.
Şunlardan değil mi? Çorap örmek için.
O annemin hatırası diyeyim. Orada
Şunlar da sipariş peynirler değil mi?
Evet.
Bu şekilde gidiyor değil mi Mehmet abi?
Evet, evet.
Şunlar bir batmanlık diye geçiyor.
Evet, onlar bir batman, iki batman, iki batman.
Şu da 2 2 değil mi? Bu zorlarsa 2,5 alır mı? Şu almıyor.
Almaz.
Bir tane bile almıyor.
Almıyor değil mi? Almıyor değil mi? 2 batman.
Şimdi tuzlu suda çok durursa anca alıyor. Eğer taze olursa iki
Almıyor.
İki bile almıyor.
batmanı da almıyor.
2'yi bile almıyor, evet.
He.
Bunlar bu şekilde.
Şimdi iki batman diye onu yollasan kimse bilmez ama vicdanen biz dartıyoruz.
Evet.
Suda çok bekle diyoruz ki alsınlar diye, alsın diye anca alıyor.
Bu şu 2 batmanlı.
İki batman.
Bir batmanda 8 kilo, onu bilmeyenler oluyor.
Evet, 8 kilo.
Yani şu peynir 16 kilo, şu da 8 kilo salamura peynir.
16 kilo. 8 kilo. Kaya tuzu.
Şunu kullanıyoruz değil mi?
Evet.
Salamura yaparken de şöyle göstereyim.
Evet. O kaya tuzu.
Bizim buralarda hep bu kullanılır. Güzelce kırmışsınız bunu, beyaz yerlerini.
He.
Şurada ıslıyoruz suda.
Evet, burada ıslıyoruz.
Bu şekilde salamura yap. Kendi suyunu kullanmıyoruz değil mi biz peynirin?
Hayır.
Yok.
Evet.
Şu da bundan da ilk önce kestikten sonra bir ağız tuzu derler.
Hı hı.
Ondan bir tuz diyoruz. Zaten içindeki şey suyu çıkıyor.
Acı göğ suyu dediğimiz.
Evet.
O da kaya tuzu gene. Torba kaya tuzu.
Bu torba çekilmiş tuz.
Şunu kopartman yeter.
Hmm.
Yeter.
Tamam. Şimdi mayalayacağız mı bunu?
Hı hı.
Ben yorulduğumdan getirdim.
Hı. Peynir mayası kullanıyoruz.
Evet.
Burada ne kadar? 20 kilo süt var mıdır burada?
Fazla 25 falan yani.
Fazla değil mi? Hı hı. Bir kapak maya. Bu da bakır kazan değil mi? Eski.
Evet, evet.
<laughs> Bu eski anneden kalma herhalde.
Evet, evet çok.
Evet.
Zaten kaleyle diyoruz.
Evet.
Bunlar devamlı kullanıyoruz.
Öyle bir karıştırıyoruz.
Aynen.
Tamam.
Ağzında.
Şimdi mayalandı bu.
Bu ne kadar bekleyecek böyle? Bir saat bekler mi abla?
Yok yok. O 15-20 dakika.
Hemen mayalanıyor değil mi bu? Tamam. Torbalarken tekrar.
Tamam. He? Damlama borusu. Niye?
Neyi?
Damlama borusu.
Var ya Ayşe ablamlar da böyle de bu kadar değil. Değil mi Yılmaz? Ayşe ablamın da böyle.
Annesi değil mi?
He.
Ayşe abla annesi.
Bunlar da çapa. Ne çapası bunlar?
Kabak sirediyor.
Ona kabak seyrediyorum.
Kabağın fazlalığını değil mi? Çıkan kabağın fazlalığını şundan
Evet. Evet. Hı hı.
Seyrediyor.
şu kadar ağzı var. Şöyle vurduğun zaman ot almaz değil mi bu? Sadece kabağı böyle kesmek için.
Kabağı arasına giriyor, çekiyor.
Kabağı şöyle takıyorsun çekiyor.
Şöyle tık.
Öyle değil. He.
Ha, öyle çekiyor.
Yok böyle.
Böyle değil mi şöyle?
Hı hı.
Tabii takıyorsun çekiyor.
Şöyle çekiyor.
Dar yere de kabak takılıyor çekiyor.
He. Sıkışıyor.
Şöyle mesela şöyle.
Sen
Üzümü
Evet.
bunu mu yaptı bu kim Mehmet ya?
çıkartmayak da şöyle.
Bu Şükrü'nün.
Şöyle çekiyor.
Şükrü'nün.
Şöyle mi?
Şimdi mayalandı bu. Bir karıştırdık böyle suyu çıksın diye.
Hı hı. Evet.
Hafif altını yaktık biraz pişsin diye.
Aha, biraz pişsin, torbaya dökeceğim.
Çok da iyice pişirmiyoruz.
Yo, o zaman peynir kötü oluyor.
O zaman salamura olmuyor. Evet. Tamam.
Peynirin suyu değil mi?
Evet.
Bunu da tuz atıp kaynatınca lor çöküyor değil mi?
Lor çökeliyor.
Hı hı. Lor peyniri.
Bunu makinede çekersem yağ da çıkar.
Yağ da çıkar bundan. Kimisi çörekte kullanır, makarna haşlarken kullanır.
Çörekte daha çok. Kışın patlak bırakıyorlar buraya.
Çörekte daha çok.
Biz çörek yapacağız, peynir suyu bırakın diye.
Evet. Evet. Şimdi bu süzecek değil mi?
Evet. Bunun üzerine bir taş koyuyoruz.
Hı hı.
Bu sabaha kadar taşın altında bekleyecek.
Taş da
Sabaha kadar bekleyecek. Sonra kesip bidona dolduracağız.
kesildi. Tartıma hazır.
He.
Tartma.
Şu bir baş peynir.
Bir baş peynir.
Evet.
Demek ki başımız
4,5 kilo gelir bundan, şundan benim tahminim.
Tartalım.
tartalım.
Bakalım, ben 4,5 kilo diyorum.
Artık tartı bilir.
Bakalım.
3,5-4 kiloya yakın herhalde. Aynen.
Öyle mi?
3,5 kilo.
He. 3,5 kiloymuş.
3,5 kilo.
Ben biraz fazla tartıyorum <laughs> demek ki.
Şimdi tarttık, 3,5 kilo geldi. Bunu şimdi kesiyoruz.
Tartımı bu başken tartıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam.
O öyle mi?
Bu şekilde ufaltıyoruz, küçültüyoruz.
Hı hı.
Tamam.
Bunu kestikten sonra bir ince tuzla tuzluyoruz.
Hı hı. Bir o ince tuzla tuzlayınca bir içindeki kalan suyu bırakacak değil mi?
He.
Evet.
Zaten sertleşiyor o zamanlar.
Tamam.
Bu
Şimdi böyle ince tuzuna, bu da kaya tuzu. İnce tuzuna tuzluyoruz.
çekilmiş.
Hı hı. Evet. Şunu hep tuzlayacağız onu.
Hı hı.
Tamam. Salamuranınki tuz. İyice tuzlayacağım.
Evet. Evet.
Alabildiği kadar tuz alacak içine.
Şimdi bu tuzdan hariç esas onu kaya tuzu şeye tuzluyoruz.
Kaya biraz önce gösterdiğimiz kaya tuzlu suyu ekleyeceğiz değil mi?
Evet. Kaya tuzu.
Bunu bir gün bekler değil mi yenge bu?
Hı hı, bir gün bekliyor bunda.
Bir gün bekler. Bir gün bekledikten sonra bidonlara dolduruyoruz şunlara.
Evet. Evet. Bir onlar
Ondan sonra da üzerine
şu görmüş olduğum zaten şey var. Kaya tuzu.
şu kaya tuzlu suyumuzu bu şekilde paketliyoruz.
Erilmiş, evet. Evet.
Çok güzel. Oldu. Elinize sağlık Mehmet abi.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Yılmaz Bey.
İnşallah peynir isteyenler olursa ulaşırlar size.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Oldu. Çok sağ olun.
İnşallah.
Gerçekten yengem de güzel yapıyor. Ellerine sağlık. Zaten ortamda kendini belli ediyor.
Evet.
Şöyle göster.
Belli diyor.
Şimdi bu da bizim kısmetimizde olan su böreği abla.
Evet.
Bu yaptığımız peynirden yapıyorsunuz değil mi su
Evet.
Evet, içindeki peynir yaptım.
böreğini? Bunu şeyde pişirmişsin herhalde, ocakta.
Ocakta pişirdim.
Çift taraflı.
Hı hı. Ben de.
Bir kes de bir bakak abla o zaman. <laughs> Fırında değil değil mi bu?
Bunu fırında pişirirsen yüzü kurur. He, yüzü kurur.
Hmm. Evet.
Gel şey Seyfo.
Gel şuraya otur.
Sizin Epçe'nin de su böreği meşhur değil mi bu
Deden yanına otur gel de.
Tabii.
arada?
He,
Gel gel.
Bizim köyde de meşhur.
böreği meşhur.
Gel oğlum gel.
Gel.
Develi'nin köylerinde.
İlemi de çağır.
He, çöreğiyle böreği meşhur. Kurban olsun ona.
Giden nerede lan?
Maşallah hamur işini iyi yapıyorlar Epçeliler.
Ya pasta poğaça da yapıyorlar.
Pasta boş. <laughs>
<laughs>
Ha.
Yana alın işte.
Gel alırım alırım.
Ya.
Ali bu tali.
Bu tali, bu tali.
İyi.
Oo, çok sıcak.
Abo dünyada abo galiba desem oldu değil.
Bu su böreğine siz de maydanoz katıyorsunuz değil mi içine?
Ya şey tercih meselesi. Bazısı koyuyor.
Ama bizim köyde de katıyorlar.
Hı hı, bazısı
Katarlar, burada da katarlar da.
Şimdi bu tereyağlı, kendi tereyağınız,
Hı.
Hı hı.
kendi
Evet.
Var mı
peyniriniz.
Aynen.
maydanozun?
Var ekti şöyle.
Benim şeylerde olduydu kutularda.
Bizim bu salamura zaten böyle hamur içinde çok güzel oluyor.
Önce ben bildim kucağına.
Aynen. Biliyor
İyi,
Önce demedim.
gördüm.
ellerine sağlık İnge, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Şöyle içini bir aç da eline bir gösterelim peynirimizi. Heh, bu da bizim peynir. Ellerine sağlık. Şöyle de sofra hazırlatmış Mehmet abim
Gelme.
Dur şuraya bir daha.
bize. <laughs>
Dur su böreğini de koysun dur yere.
Hiç zahmet etmeseydiniz iyi olacaktı ama Mehmet abi.
Olur mu?
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.